Çok değerli basın mensupları, değerli Balıkesir ailem, depremi engelleyemeyiz. Depremi engelleyemeyiz. Ancak etkilerini hep birlikte azaltabiliriz. Bunun yolu da bilimin ışığında planlı, en önemlisi de bilimle birlikte kararlı olmaktan geçiyor. Bu kapsamda ilk adım olarak 2024 yılında göreve gelir gelmez Ağustos ayında kurduğumuz Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanlığımız kısa sürede önemli projeleri hayata geçirdi. Kızpınar ve Adnan Menderes mahallelerimizi kapsayan 5,42 hektarlık alanı dönüşüm alanı ilan ettik. Belediyemiz adına yetki almak üzere dosyamızı da Cumhurbaşkanlığımıza onayına gönderdik. Öncelikle zemin yapısı riskli ve nüfus yoğunluğu yüksek 8 ilçemizde 150 bin binayı kapsayan tarama çalışmalarımızı geçen ay tamamladık hemşerilerim. Bina envanter bilgileri risk durumlarını tespit etmek üzere de Balıkesir İnşaat Mühendisleri Odamız ile işbirliği yaptık. Bu veriler kullanılarak kentsel dönüşüm strateji belgesini hazırlamak için çalışmalarımızı hızla devam ettiriyoruz. Diğer ilçelerimizde de bu çalışmaları devam ettireceğiz. Tüm ilçelerimizde. Edremit, Bandırma, Burhaniye ilçelerinde saha tespitleri yapılmış. Edremit'te İbrahimce ve Gazi Celal mahallelerinin dönüşüm alanı ilan edilmesi için de kararımızı meclisimize ilettik. Diğer ilçelerimizde de çalışmalarımız devam ediyor hemşehrilerim. Sabit Deprem Merkezi ve Gezici Deprem Simülasyon Tır Projesini hazırladık. AFAD onayına Mart ayında sunduk. Takibini de yapıyoruz. Burada AFAD Başkanımızla da görüşmelerimizi yaptık. Kendisine de ilgisi ve desteği için yürekten teşekkür ediyorum. İller Bankamıza müracaatlarımızı yaptık. Daha önce de yapmıştık. Yeni müracaatları da yaptık. İller Bankamıza, Genel Müdürümüze hasreten teşekkürlerimi ve ilgileri için de gerçekten minnettarlığımızı iletmek istiyorum. Deprem simülasyon tırı ile 7 ilçemizde vatandaşlarımızı bilgilendirdik daha öncesinde. Çocuklarımızı unutmadık. Her şey eğitimden geçiyor, her şey. Ve anaokulu öğrencilerimize deprem farkındalık eğitimlerini verdik. TÜBİTAK Marmara Araştırma Merkezi İşbirliği Protokolü ve sözleşmemizi 2025 Haziran ayında imzaladık. Ve bu kapsamda ilimizdeki tüm fay hatlarının Haritalanması, deprem tehlike analizleri ve afet stratejik eylem planlarının hazırlanmasına başladık. Pilot bölge seçilen Adnan Menderes Mahallesi'nde ilk defa kurduğumuz kentsel dönüşüm, bu çok önemli değerli hemşerilerim. Pilot bölge seçtiğimiz Adnan Menderes bölgesinde ilk defa kurduğumuz kentsel dönüşüm bilgilendirme ofisimizi bu ay hizmete açıyoruz. Yani o aşamaya getirdik. Vatandaşlarımız burada kentsel dönüşüm süreci, hak sahibi süreçleri ve deprem güvenilirliği hakkında bilgi sahibi olacaklar. Aynı zamanda burada vatandaşlarımız kendi binalarını dönüştürmek istedikleri anda orada işte Büyükşehir Belediye'mizi, Baltok'umuzu yanlarında, karşılarında ve her daim en yakınlarında bulabilecekler. Diğer yandan Baltok'umuzu kentsel dönüşüm konusunda uzun zamandır yapılan çalışmalarla hazır hale getirdik. Afetlere karşı güçlü ve etkin bir mücadele yürütmek amacıyla Afet İşleri Daire Başkanlığımızı aktif hale getirilmesi için tüm çalışmalarımızı tamamladık hemşehrilerim. Bu süreçte afet yönetimi faaliyetlerimizi BAKOM Afet Koordinasyon Merkezi Şube Müdürlüğümüz aracılığıyla sürdürdük. Yaşananlardan da öğrendiğimiz için önümüzdeki günlerde modern bir afet kriz merkezi kuruyoruz. Böylece afetlere hazırlık ve müdahale kapsamında ki mücadelemizi çok daha yukarıya çıkartıp çok daha hazır hale getiriyoruz. Afet lojistik merkezleri kurarak afet anında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını çok daha hızlı bir şekilde karşılayacağız. Son teknoloji ekipmanlarla donatılmış, bilimsel veriler ışığında ilerleyen bir afet yönetim sistemi oluşturuyoruz. Bu arada dijital ikiz projemiz, seçim zamanında da söylemiştim. Bu çok önemli. Dijital ikiz projemizle tüm CBS yani coğrafi bilgi sistemi verileri tek platformda erişilebilir hale gelecek. Bunu da çok yakında sizlerle buluşturuyoruz. Bu şekilde hem kurumlar arası geçirgenliğimizi ve veri bütünlüğümüzü sağlayabileceğiz, hem de anında ama anında müdahale etme imkanımız olacak. Değerli basın mensupları, Yaşadığımız depremlerin acısını unutmadık. Unutamayız, unutturamayız. Daha güvenli, dirençli ve yaşanabilir bir Balıkesir için bilimin ışığında planlamayı esas alarak projeler üretmeye kararlılıkla devam ediyoruz. Depremle mücadele konusunu bir milli mücadele ve milli bir dava olarak görüyorum. Ve bu şekilde hareket ettiğimizi de bilmenizi istiyorum. Bu işin partisi yok. Birlik ve beraberlik esastır. Birlik ve beraberlik içerisinde bir seferberlik mantığıyla mücadele vermeliyiz. Bunun için çalışıyoruz ve bu başarıyı da el birliğiyle götüreceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bu mücadelemizde tüm milletvekillerimize de, 9 milletvekilimize de huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Yapı stoklarımızdan tutun, yeni yapılacak binalarımıza kadar ilkokul müfredatından başlamak suretiyle bilinçli nesillerin yetiştirilmesiyle bilim insanlarımızın, ki çok değerli bilim insanlarımız var. Bilim insanlarımızın öncülüğünde onların gösterdiği istikamet ile yürünmesiyle kısacası bütün bir millet olarak, bütün bir Türk milleti olarak bu bilinç ve hassasiyetle yaşamak zorundayız değerli hemşerilerim. Çünkü biz geleceğe deprem korkusu değil, deprem güvenliği bırakmak istiyoruz. Ve iddia ediyorum, lafla geçiştirmek değil, bunu net olarak söylemek istiyorum. Evlatlarıma deprem korkusu değil, deprem güvenliği bırakmak için geldiğimizden beri imkanlarımız ölçüsünde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ama şunu söyleyeyim, bu konuda da Balıkesir'im Türkiye'nin parlayan yıldızı olacaktır. Bu konuda kesinlikle kararlıyız ve inanıyoruz tüm ekip olarak. Tabii değerli basın mensupları, her yerde söylüyorum, her gittiğim ilde de söylüyorum. Benim için en önemli konulardan bir tanesi Balıkesir'imizin güçlü, dinamik ve etkin yerel basınıdır. Onun için sizlere minnettarım. Hepinize teşekkür ediyorum, ayırmadan. Tabii basın mensuplarımızın yanında sosyal medyada işte yayın yapan arkadaşlarımız var. Onlar da elinden gelen çabayı gösteriyorlar. Onların da tamamına teşekkür ediyorum. Bizim teşekkürümüzün sonunda bir kusurumuzu da söylemek isterim. Tabii bu süreçte sizleri ziyaret edip bir araya gelip bir toplantı yapıp maalesef kentimizde düzenleyeceğimiz iki organizasyon için daha önce fırsatımız olmadı. Buradan da sizleri özellikle davet etmek için de karşınızdayım.
Kentimizde 65.sini düzenleyeceğimiz geleneksel Kurtdereli Mehmet Pehlivan güreşlerini 22, 23, 24 Ağustos tarihlerinde hep birlikte gerçekleştireceğiz. Kültürümüzü, atasporumuzu, Türk milletinin dirayetini, gücünün sembolü olan bu yağlı güreşlerimize, bu kültürümüzü gelecek nesillere aktardığımız bu değerli organizasyonumuzda siz değerli basın mensuplarımızı da aramızda görmekten büyük mutluluk duyacağız. Yine 23 Ağustos'ta benim de çok önemsediğim Orhanlı Çerkez Festivalimiz var değerli hemşehrilerim. Büyükşehir Belediye'miz orada ana desteği veren kurumdur.